Evet hocam.
Ne oldu Levent Hocam?
Ben seni nereye götürdüm?
Bilmem yani.
Aydın Doğa Sporlarından sevgiler.
Saygılar.
Hemen buraya gelin.
Sen hiç kımıldama.
Hemen geliyorum, hemen geliyorum. Benden mi bahsettin?
Sen hiç kımıldama, devam et.
Hocam erkek alıyor musun? Erkek alıyor musun?
Beşparmak dağcılık.
Ben Artçı Ramazan Gökalp yüz on.
Harikasın hocam. Torosların çocuğu.
Kolay gelsin.
Yukarıdan mı herhalde?
Aypost. Aypost.
Aydos. Aydos.
Valla buralara gel.
Aydos.
Çiçek toplayan da var daha.
Topladı onlar ya. Onlar nergis topluyor. Onlar nergis ya.
Bir, iki, üç. on altı. on sekiz. on dokuz. yirmi.
yirmi bir.
yirmi üç.
Sayı. Hanımefendi sayı alıyor.
Enerjim geldi.
Kaşın başında öteki midir?
Hocam sayım hiç olmadı.
Teşekkür, teşekkür ederiz arkadaşlar. İyi ki varsınız. İyi ki buradasınız.
Çok çok farklı bir duygu yaşadık biz burada.
Çok güzel bir şenlik oldu.
Onun için çok mutlu olduk. Çok sağ olun. Harika.
Hizmetlerinizden dolayı çok teşekkür ediyoruz.
Beşparmak Dağı'nın en mutlu günü. En sevinçli günü.
Evet, evet.
Dağcıları bekliyor.
Dağları, dağları şenlendirdik.
Evet.
Evet. Gel.
Çok güzel, çok güzel bir yürüyüş oldu. Yani bir değişik çok, yani buranın doğa yapısı da farklı, güzel.
Hangi bölgeden geldiniz hocam?
Ee, Manisa Spil. Yani gerçekten hoşumuza gitti.
Manisa'nın Tarzanları izliyorsun. İyi ki buradasınız hocam. İyi ki geldiniz.
Ayaklarımız çıksın, tamam mı?
Harikasınız.
Konuşun, konuşun. Ee, dağların başında bulunmak gerçekten harika. Ee, insan e, ne diyeceğini şaşırıyor. Beyaz bulutlar geçiyor üzerimizden. Çok farklı bir şey.
Arkamızda Bafa Gölümüz.
Hey!
Hep beraber.
Hey!
Burası da asfalt değil Halil'im.
Tarzanlar havalarınızı bastın hocam sizin. Ve çantalar tam tekmil.
Da Halil'im, aman başım selamet. Bir tezde yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet.
Haydi buraya efeler.
Yalısına varmadan Halil'im, aman koptu kıyamet. Arkadaşım İbrahim Çavuş,
Allah'ına emanet.
Buradan katılan tüm kulüplerimize, dağcı arkadaşlarımıza bizleri yalnız bırakmayıp bu onurlu bir günde bize yanında oldukları için kendilerine buradan bir kez daha çok teşekkür ediyorum.
Hocam bize
Sağ olsunlar, var olsunlar.
Evet, çok güzel bir parkur. Çok güzel bir manzara. Biz teşekkür ederiz.
Bir, iki, üç, beş parmak.
Beş parmak.
Beş parmak.
Sağ olun arkadaşlar. Çok teşekkür ediyorum.
Hocam,
Sizlerle, sizlerle çok güzel oldu.
Parkur büyülü bir parkur. Yani insan büyüleniyor gerçekten. Muhteşem bir
Olmayız arkadaşlar. Hep beraber.
Nihal ben sana bir şey söyleyeyim mi kızım? İnşallah.
Çok teşekkürler hocam.
Teşekkürler.
Çok nemli. Evet. Vallahi... Şey var ya, haber e, ıslak bir hava var içeride. <laughs> Serin. Hislerim şöyle.
Siz orada mıydınız falan diye. Ha? Siz de orada mıydınız?
Var. Bize işkence.
Şöyle. Ay pardon.
Mustafa Hocam sesini duyuyorum. Beşparmak Dağcılık Kulübü'nün tırmanışı mı nedir? Konuş bakalım.
Aydın Koçarlı Bağcık Köyü'nün Beşparmak Dağı şeylerine hoş geldiniz.
Aman bir tez Ay üstündeki kaya bir düşse tost oluruz hepimiz.
Ateş saldı dostlar kurşun
Zirvede olmak çok güzel. Ve diğer illerden gelen arkadaşlarla bir arada böyle bir şenliği yapmamız çok güzel. Onlarla da kaynaştık arkadaşlar. Sağ olun.
Dağ, Dağlar şenlendi bugün.
Çok güzel bir şenlik oldu.
Dağlar şenlendi.
Biz de
Dostlar kurşun yarası.
Evet, o kadar.
Şimdi biz onun sırasını bekliyoruz.
Ağzın. Ben de bir kuzu nereye nereye getirek yazık, getirek yazık. Dostlarla birlikte.
Kim? Aa, ben...
Güvertede
Bana göre değil. Çünkü ben
Kaymakam baskısı canım, aman aldı yürüdü. Hayda!
Evet efeler.
Baskısı canım, aman aldı yürüdü. Burası da asfalt değil.